Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Herkese selamlar, sevgiler olsun. Neredeyiz? Yine balıktayız arkadaşlar. Güzel bir balığımız geldi bakın. Selamlıyor sizi. Herkese selamlar, sevgiler olsun diyor o da. Deniz Yıldızı'nın balığı geldi arkadaşlar. Görüyorsunuz. Avımızı bu şekilde aldık. Çırpınıyor. Ve şimdi onu ne yapacağız biliyor musunuz arkadaşlar? Poşetimizi alacağız. Bundan sonrası da inşallah tavada. Herkese rast gelsin diyoruz arkadaşlar. Yepyeni videolarda, yepyeni avlarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Deniz Yıldızı'nda kalın arkadaşlar. Böyle güzel bir av elimize geldi şu an. Görüyorsunuz. Hoşça kalın arkadaşlar.